Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine bir ya da iki tane maç atıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Zaten siz de bunu öğrendiniz. Ee, hemen bir savaş seçelim buradan. A- aslında ben bunu çok fazla oynamadım arkadaşlar. Bir oynayayım, bir deneyeyim. Wow dedi, başladı arkadaşlar savaş demek. Gel. Gel abicim, gel abicim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ama öldüm. Adam dedi aleyküm selam mama. Abi bekle beni abi. Abi bekle abi. Abicim kaç. Ama kaç ya. Ama kaç ya. Hah, ben de oldum. Evet arkadaşlar, son iki kişi kaldı ve ben bunu öldürürsem birinciyiz. Şöyle bir onu alayım. Son bir kişi daha kaldı. Son bir kişi arkadaşlar. Sonra birinciyiz. Bir el daha atacağım arkadaşlar. Bir el daha. Şimdi çünkü şu an çok iyi gidiyor ve işte çok şu an sevindim arkadaşlar. Her zamanki zaten biliyorsunuz ben hep birinciyim. Arkadaşlar yine birinciyim arkadaşlar. Evet, yine birinciyiz. Ee, evet arkadaşlar, e, eğer benimle oynamak isteyen olursa ismimi alsın. Bana da yazsın arkadaşlar yorumlardan. Beraber oynayalım. Bunu değiştirelim arkadaşlar. Bulalım. Hepsi burada. Gel gel gel. Gel benim Nitam, gel. Gel ya kurbana. Zınk. Sen de gel aslan parçası. Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi yine birinciyim ve bir videonun daha sonuna geldik. Ee, daha fazla böyle oyunların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ee, hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.